Sevdanla yargılansam yüce divanda, son arzum sen olursun, hiç şüphe etme. Bırakma ellerimi her iki cihanda, gözümden uzağa bir yere gitme. Yerle bir olsun bırak bu dünya alem, neyleyim yanımda değilsen madem. Yakıp kül eyleme bu gönül hanem, elinle beni ateşe gitme. Gözümden uzağa bir yere gitme, gitme. Sevinmesin ayrılıklar, gülmesin hasret. Uzak olsun bizden ihanet, gaflet. Ne mendil ver bana, ne de bir dülbent. Tek kelime ayrılıktan söz etme. Gözümden uzağa bir yere gitme, gitme. Yanımda ol hep, benimle yaşa. Razıyım seninle hep kara kışa. Azrail bile gelse almaya haşa. Boyun eğip sen secde etme. Gözümden uzağa bir yere gitme, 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 gitme.
Sevdanla yargılansam yüce divanda, Arzum sen olursun, hiç şüphe etme. Bırakma ellerimi her iki cihanda, gözümden uzağa bir yere gitme, gitme. Gözümden uzağa bir yere gitme, gitme.
Ben ki Mecnun'un, Ferhat'ın derdinde, ne olur bırakma beni benimle. Kıyarım bu cana sana yeminle. Çıldırtma yarim beni delirtme. Gözümden uzağa bir yere gitme, gitme. Su gibi sevdim seni, ekmek gibi, aşk gibi. Senden önce yazlar yoktu, hep kış gibi. Sevdiğini yarı yolda koyan puşt gibi. Sakın bir gün beni terk etme. Gözümden uzağa bir yere gitme, gitme. Yanımdaysan yaşadığımı bilirim. Hele gel de cehenneme gelirim. Ya toprağın ya da bil ki seninim. Genç yaşımda kurda kuşa yem etme. Gözümden uzağa bir yere gitme, gitme. Bu sevdayı bilmem sana nasıl anlatam. Anlatam da dağı taşı ağlatam. Elimde değil seni baştan yaratam. Ay bitsin, yıl bitsin, ömür bitsin, sen bitme. Gözümden uzağa, gözümden uzağa bir yere gitme, gitme.
Sevdanla yargılansam yüce divanda, son arzum sen olursun, hiç şüphe etme. Bırakma ellerimi her iki cihanda, gözümden uzağa bir yere gitme, gitme.
Gözümden uzağa bir yere gitme.
Evet, gözümden uzağa bir yere gitme, gitme. Bir Şafak Sönmez düetiydi. Şafak Sönmez'e de buradan selam olsun. Çok çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili dostlar, Murat İnce ile Gönül Köprüsü'ndesiniz. Yeni sezonumuzun üçüncü programında birlikteyiz. Ekin T V stüdyolarına sevgili dostlar, sizler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ekran başında bizleri her nerede misafir ediyorsanız bizlerden de sizlere selam olsun sevgili dostlar. Evet, görüyorum bugün derneğimiz yok ama iki tane dernek başkanım hayırlı olsuna gelmişler. Biri kendi köyüm Yeşilalan Köyü Dernek Başkanımız Sayın Rıza Genç aramızda. Sevgili başkanım hoş geldin, sefalar getirdin. Yine her zaman yanımda olan, beni hiç yalnız bırakmayan Çorum Tirkeşköy Dernek Başkanı Kadir Beder ve arkadaşlar aramızda. Sevgili başkanım siz de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sağ olun, var olun. Geçen hafta da sevgili Hüseyin abinin kızının düğünündeydik. Sevgili Tirkeşlilerle birlikteydik. Gerçekten çok mükemmel şekilde karşılandım. Bugün o resimleri rejiye verecektik ama sevgili dostlar sizden özür diliyorum. Montajdaki arkadaşımız bugün olmadığı için resimleri atamadık ama ilerleyen dönemlerde o güzel görüntüleri inşallah Ekin T V ekranlarında olacaktır. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün Gönül Köprüsü'nde dolu dolu türküler olacak. Çünkü çok kıymetli misafirlerim var. Bugün sevgili Fikret Dolu bizlerle, dolu dolu türkülerde Fikret Dolu, Fikret abim bizlerle olacak. Sevgili Arif Kurt, yakinen tanıyorsunuz. Arif Kurt bugün yalancı diyecek, yoruldum diyecek, kardeş diyecek, çok şey söyleyecek. Sevgili Veysel Şaban abim, o da yeni yeni bu işe ısınmaya çalışıyor. Bir single yaptı. Sevgili Alakuş Müziğin bugün sanatçıları hep burada. Evet, ben yerime geçeyim o zaman. Var mı izin? Sazda yine bağlamada sevgili kardeşim sen de hoş geldin. Evet, Fikret abimden başlayalım. Sevgili Fikret abi hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok şükür abi, sizleri gördük daha iyi olduk. Bugün dolu dolu türküler olacak mı abi? Dolu dolu.
E, tabii Fikret dolu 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 türkü söyler zaten.
<laughs> Tamam abi, daha konuşacağız. Sevgili abim sana da hoş geldin diyeyim. Sevgili Veysel Şaban.
Hoş bulduk canım. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Veysel abim Zile Çayır Köyü'nden. Bu arada ayın yirmi beşinde bayramın ikinci günü Zile Çayır Köyü'nde cemevi açılışımız olacak. Zile Çayır'da olacağız. Buradan sevgili başkanım Ali Sel Başkanıma da selam olsun. Ee, hep birlikte orada olacağız. O etkinlikte olacağız inşallah. Ondan sonra da Saralan Köyü'nde yine bir cemevi açılışımız olacak. Buradan da sevgili muhtarıma, sevgili başkanıma çok çok selam olsun. Saralan Köyü'nde olacağız. Sen de hoş geldin, konuşacağız abi. Sevgili Arif abi, Nasılsın abi, sen rahatsın. Yedi köyün ağası gibi maşallah. Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Ağa sensin. Tokat'ın ağası.
Estağ, estağfurullah. Sen deyiz.
Hoş bulduk. Kısa bir aradan sonra programın tekrar hayırlı olsun. Bahtın, şansın, yolun açık olsun ki sen zaten bütün yolları açtın, gidiyorsun.
Teşekkür ediyorum. Estağfurullah.
Yetişemiyoruz hızına.
O, o sizin güzelliğiniz abi. Sizlerin desteğiyle, dostların desteğiyle daha da güzel olacak inşallah.
Hak ediyorsun. Hak ediyorsun.
Sen de hoş geldin. Hemen Fikret abi bir tane türkü alalım. Dostları başlatmayalım, olur mu? Bekletmeyelim. Senden bir, kimden? Senden alalım mı?
Arif, e, Arif'le yaptığımız bir Arif düet yapmıştı.
Düet mi yapmışsınız?
Gönül, Gönül Defteri diye bir klibimiz var. Onunla başlayalım isterseniz.
Tamam. Fikret Dolu'dan Gönül Defteri klibimiz varmış arkadaşlar. Hazırsa hemen onunla başlayalım. Evet, alkışlar Fikret Dolu ve Arif Kurt ikilisine gelsin dostlar.
Gönül defterine yazdım derdimi, beni hatırlayıp okursun bir gün, okursun bir gün. Aslanın Kerem'i yaktığı gibi aşkın ateşiyle yanarsın bir gün. Aslanın Kerem'i yaktığı gibi aşkın ateşiyle yanarsın bir gün. Gurbette bu hasret ne acı derken, sağalmaz bu yara bu kadar erken.
bu kadar erken? Başımda dolanan çarkı felekten, şu benim derdimi sorarsın bir gün. Başımda dolanan çarkı felekten, şu benim derdimi sorarsın bir gün. Sevdamızda günah mı var, suç mu var? Turnam havalanmış, yoksa göç mü var? Yoksa göç mü var? Fikret dolu ağlar, sorun nesi var? Sen de benim gibi çağlarsın bir gün. Fikret dolu ağlar, sorun nesi var? Sen de benim gibi çağlarsın bir gün.
Evet, gönlünüze yüreğinize sağlık sevgili abim. Sözü sana ait değil mi Fikret abi?
Söz müzik bana ait.
Müzik de sana ait. Abi sen söz, müzik maşallah.
Arif'in yanında olursan söz müzik her zaman yaparsın.
<laughs> E, Veysel abi sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Ne yapalım canım, uğraşıyoruz biz de işte.
Sen de bir tane eser yaptın yine Alakuş Müzik'ten değil mi abi?
Evet.
Onu birazdan hemen alacağız ama onun öncesinde ben sponsorlarımıza, bize destek veren sponsorlarımıza bir teşekkür etmek istiyorum. Biliyorsunuz Engin Gayrimenkul sponsorluğunda biz bu programları yapıyoruz. Sanatın ve sanatçının dostu Engin Gayrimenkul, Üzeyir Engin'e çok çok teşekkür ediyoruz. Her zaman yanımızda oldu. Geçen sene de biliyorsunuz sponsorumuzdu. Bu sene de Murat devam edelim dedi. Ben çok çok teşekkür ediyorum. Alanlar kazandı. Kimse pişman değil. Bundan sonra da kimsenin pişman olacağını düşünmüyorum sevgili dostlar. Siz de iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi dördü arayın. Birazdan da bizimle olacak. Bugüne özgü sanırım e, sürprizleri de olacak fiyatlarda. Birazdan da bizimle olacak. Çok çok teşekkür ediyorum. Onun dışında Mavi Perde, Kasım Söylemez ve Emrah Söylemez. E, Yunus Emre Mahallesi, e, Veysel Karani Caddesi Yeni Doğan'da.
Mavi perde, perde işi yapıyor. Bu dostlarımız Yeni Sudan, Serpin.